Bir yiğit vardı okumamı istiyorlar. O benim hicran türkümdür. Çünkü o bir dönemde Osmanlı'nın Batı husumeti karşısında yok edilip bir karşı bayrağa gömülmesi, o akıncımın gömülmesi, kolunda şepkeni, belinde piştonu batıya gidip geriye dönmeyen delinin gömülmesi ve azıcık dirilelim derken 50'den sonra Anadolu kendi içinden çıkardığı bir vatan evladının 10 sene sonra bir bayıra gömülmesinin türküsü olması itibariyle o benim hicran türkümdür. Şunu bir siliver. Millet ruhu. Bir yiğit vardı, gömdüler şu karşı bayrağı. Arkadan kefenini, gömleğini soydular. Aman kalkar deyip üstüne taşlar koydular. Bir yiğit vardı, gömdüler şu karşı bayrağı. Yiğidim hele anlatıver olup biteni. Sen dertli, vatan dertli oturup ağlayalım. Ağlayıp sinelerimizi dağlayalım. Yiğitim, hele anlatıver olup biteni. Ses ver yiğidim, yoksa beni duymuyor musun? Yıllar var ki hep hayalinle oynaşıyorum. Kalkıp geleceğin ümidiyle yaşıyorum. Ses ver yiğidim, yoksa beni duymuyor musun? Sırtımda ardan bir gömlek, yılların vebali. Ümitle ışıldayan gönlüm seni bekliyor. Kah göklerde uçup, kah yerlerde emekliyor. Sırtımda ardan bir gömlek, yılların vebali. Her taraf, her tarafta harabe eller, baykuşlara bayram. Köprüler bir bir yıkılmış ve yollar yolcusuz. Gelip uğrayanı kalmamış çeşmeler susuz. Her taraf harabeller, baykuşlara bayram.
İradelerde çatırtı, ruhlarda müthiş şok. Tarihi yağmaladı bir düzine talihsiz. Değerler alt üst oldu, mukaddesler sahipsiz. İradelerde çatırtı, ruhlarda müthiş şok. Tıpkı rüyalarda olduğu gibi diril gel. Beyaz atının üzerinde bir sabah erken, gözlerim kapalı, ruhumda seni süzerken, tıpkı rüyalarda olduğu gibi diril.